Önce israfı bitirdik, sonra tasarrufu sağladık. Uyguladığımız akılcı politikalarla projelerimize kaynak oluşturduk. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak planlı, kurallı ve kimlikli bir dünya kenti olabilmek adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu kapsamda hayata geçirdiğimiz Kendi İstasyonumuzu Kullanıyoruz projesiyle 2023 yılında belediye bünyesindeki 2200 aracımıza kendi istasyonlarımızdan yakıt kullanımı sağladık. Araçlarımızın trafikte yoğunluğa neden olmasının önüne geçerken hem vakitten hem de nakitten tasarruf ettik.
Tasarruf tedbirleri kapsamında hizmete aldığımız akaryakıt istasyonları sayesinde belediyemizi kâra geçiriyoruz. Bu sayede 2023 yılında 18 milyon 111 bin TL kâr elde ettik. Ayrıca toplu taşımada kullanılan tüm otobüslerimizin depolama sahasında açmış olduğumuz akaryakıt istasyonları sayesinde hem araçlarımızın görev dönüşünde akaryakıt istasyonlarına gitmesini engelleyerek yakıt tasarrufu sağladık hem de çevreye karbon salınımını azalttık.
4 sabit istasyonun yanı sıra 3'ü seyyar, biri tanker olmak üzere toplam 8 istasyonla sahada çalışan araçlarımıza da yakıt ulaştırıyoruz. Ayrıca istasyonlarımızda yer alan AdBlue ikmal hattı sayesinde 1.6 milyon lira tasarruf sağladık. 2023 yılında araç filomuza 102 otobüs ve 33 ilave araç eklenmesine rağmen yakıt tüketimimiz yaklaşık 1 milyon 700 bin litre azaldı. Bu sayede de 77 milyon lira kar elde ettik. Toplam tasarruf ettiğimiz rakamsa yaklaşık 95 milyon lira.
Daha temiz bir Antalya için tasarruflu bir şekilde çalışıyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.